seksen yıl önce herkesin atı vardı. Ama sadece zenginler araba alabiliyordu. Şimdi herkesin arabası var fakat sadece zenginlerin atı var. elli sene önce köyde yaşayanlar fakir, şehirde yaşayanlar zengin görülüyordu. Şimdi köylüler şehre göçtü, zenginlerse köylerde evler alıyor, bahçeler alıyor. Sadece tek fark var. Yaptıkları köy evlerine villa diyorlar. kırk sene önce köylü sofrasını beğenmeyip kıvıranlar, şimdi köy kahvaltılarına servet ödüyorlar. Eskiden doğalgaz kullanmak ayrıcalıktı. Evine doğalgaz çektiren hava atardı, övünürdü. Şimdi evine soba kurabilen, ateş yakabilen, közde çay pişirebilen hemen sosyal medyada fotoğrafını atıyor. Onunla hava atıyor. seksenlerin kıyafetleri doksanlarda giyilse eski kafalı veya fakir denirdi. Ama şimdi seksenlerin kıyafetiyle dolaşana tarz deniyor, moda deniyor. Şimdi bir adım çekilsek ve düşünsek. Bugün lüks gördüğümüz hangi şey yarın sıradan? Yarın sıradan gördüğümüz hangi şey lüks olacak acaba? Son söz şunu söyleyelim. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Hayatını moda peşine takılan değil, doğru yaşayan kazanacak.